Öncülüğünü Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan'ın yaptığı Gönül Elçileri projesi kapsamında hayata geçirilecek olan Kadınlar İkinci Bir Şansı Hak Ediyor projesi tanıtım toplantısı Kaynaşlı'da yapıldı. Toplantıya Düzce Valisi Ali İhsan Su'nun eşi Zeliha Su, Kaynaşlı Kaymakamı Şaban Erdoğan ile Kaynaşlı'da görevli resmi kurumların yöneticileri ve Kaynaşlılı kadınlar katıldı.
Her ne sebeple olursa olsun örgün eğitimin dışında kalmış kadınlarımız veya liseyi terk etmiş
Kadınlar İkinci Şansı Hak Ediyor toplantısına Kaynaşlılı kadınlar yoğun ilgi gösterdi. Kaynaşlı Anadolu Lisesi konferans salonunda yapılan toplantıda salon yeterli gelmeyince toplantıyı izlemeye gelen birçok kadın koridorda oturdu. Toplantıda konuşan Düzce Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdür Yardımcısı Zeki Yıldırım proje hakkında bilgiler verdi.
kadınlarımızın bir şans daha e, elde etmiştir bu projeyle ve bu proje sayesinde ikinci bir diploma daha almaya hak kazanacaklardır.
Kaynaşlı Kaymakamı Şaban Erdoğan ise Kaynaşlı'da yürütülen proje hakkında genel bilgiler verdi.
Eşleri Emine Erdoğan hanımefendinin himayelerinde toplum kalkınmasında Gönül Elçileri Projesi'nin ikinci alt bileşeni olan Kadın ve Güçlenme başlığı altında kadınlar için mesleki eğitim projesi hayata geçirilmektedir. Bireysel ve toplumsal anlamda güçlendirilmesi, mesleki, ekonomik, sosyal ve kültürel alanda gelişmesi için fırsatların arttırılması hedeflenmektedir.
Düzce Valisi Ali İhsan Su'nun eşi Zeliha Su ise projenin kadınlara kazandıracaklarından söz etti.
Bu vesileyle hepinizi gerçekten görmekten çok mutlu oldum burada. İnşallah ben şunu hep söylüyorum ki kadınlarımız ikinci bir şans hak ediyor. Bir şekilde eğitimini yarıda bırakmış, mesleğini yapmamış, aile ekonomisine gelir sağlamak isteyen insanlarımızın, kadınlarımızın burada olması beni çok mutlu etti. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum ve hoş geldiniz diyorum.